Sevgili öğrenciler, İstanbul'da Üniversite Tercih Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve biz de röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi Biruni Üniversitesi'nin standındayız. Ee, burada da çok büyük bir stand var, e, hummalı bir çalışma var ve hemen yanımızda Profesör Doktor Dilek Sema Arıcı var. Ee, Dilek Hocam hem Tıp Fakültesi Dekanı, aynı zamanda da Rektör Danışmanı. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Ee, öğrencilerle beraber olmak çok keyifli. Yani bu ortamda olmak sizin için nasıl?
Çok güzel, çok heyecanlı. Onlarla birlikte olunca gençleşiyoruz.
O harika. Hocam e, çok sorular var. Yani çok velilerinde, öğrencilerinde ve her sene yeni bir şeyler de olduğu için kafalar biraz karışık. Sizin gördüğünüz e, öğrencilerin ve velilerin en çok sorduğu sorular, öğrenmek istedikleri neler?
Ee, bir kere üniversitenin eğitim şeklini, bilimselliğini, bazı öğrencilerimiz çok araştırma yapmak istiyor. Onu ona imkan bulup bulamayacakları, yurt dışına gidip gidemeyecekleri, e, en çok bunu soruyorlar. Kadroyu, üniversitenin kadrosunu, e, üniversitenin ya da fakültenin akredite olup olmadığını çok bilinçli sorular soruyorlar.
Evet. Hocam bu her sene biraz daha artıyor bizim de gözlemlediğimiz kadarıyla. Peki o zaman o soruları biz size soralım. Ee, Biruni Üniversitesi özelinde e, okulunuzu bir hani bir öğrenci gelmiş, bir veli, zaten bizi onlar izliyor daha çok. Nasıl anlatırsınız?
Biruni Üniversitesi eğitimde, araştırmada kalitesini ispat etmiş ve ispat etmeye de devam eden bir üniversite. Henüz on yıllık bir üniversiteyiz ama on yıl içerisinde gerçekten çok aşamalar kaydettik. YÖK tarafından akredite olduk. Fakültelerimizin pek çoğu akredite durumda. Yani akredite demek üniversite zaten kalitesini kanıtlamış olduğunu gösteriyor. E, bu da hem araştırmada hem de eğitimde yaptığımız her şeyin arkasındayız. E, savunabiliyoruz, gösterebiliyoruz. E, bilim olarak, e, araştırma olarak en çok TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projesi yapan e, üniversiteyiz. E, yaklaşık üç yıldır hep birinci sıradayız bu konuda. E, öğrenciler de bundan çok memnunlar. E, Ayrıca eğitim anlamında da e, tıp fakültesinde ve diş hekimliği fakültesinde T U S ve D U S sınavlarında e, Türkiye'de dereceler yaptık. İlk yüze hep öğrencilerimiz oldu. Tıp fakültesinden örnek verecek olursam Türkiye yirmi dokuzuncusu, otuz dördüncüsü ve on dokuzuncusu üç yıl üst üste e, bizden çıktı. E, bu dördüncü mezunlarımızı verdik bu sene e, tıp fakültesi olarak. E, bu, bu sene de iyi dereceler almayı bekliyoruz. Yine D U S'ta da e, derecelerimiz var. E, eğitimde de dediğim gibi e, çok donanımlıyız ve değişik metotlarımız var. Bir deha ve bir bilgin ol dediğimiz iki farklı metodumuz, hiçbir yerde uygulanmayan metot. E, bu da öğrenciler tarafından çok beğeniliyor ve onlara bir deha, yani bir derse hazırlığın kısası.
Hocam adını bir daha soracağım. Çok hoşuma gitti.
Bunu da şöyle yapıyoruz.
Dersleri anlatmadan bir hafta önce bütün derslerimizi web'e yüklüyoruz. Öğrenciler derse hazır halde gelmesini istiyoruz. Ders başlamadan on dakika önce her öğrencinin cep telefonuna ikişer soru gönderiyoruz. Dersimizi okuyarak mı gelmiş, okumadan mı gelmiş? Ee, o iki tane soruyu yapıyor öğrenci. Her hoca bunu yapıyor. E, dersin sonunda, dönem sonunda ya da bizde komite sonunda oradan aldıkları notlar geçme notlarına yüzde on katkı sağlıyor. Yani bu da öğrencilerin sadece tek bir sınavda başarısını ölçmüyor. Başından itibaren, dönemin başından itibaren puan toplaya toplaya sene sonuna doğru yaklaşıyor. Ee, en azından yüzde onluk bir geçme notuna etkisi öğrencileri çok heyecanlandırıyor ve katkı olduğu için de e, öğrenciler buna önem veriyorlar. Diğeri de bir bilgin on sisteminde de ders sırasında dersi her yirmi dakikada bir kesip e, ya e, deneyimlerimizi anlatıyoruz ya ne öğrendiklerini soruyoruz. Orada kısa bir tekrar yapıyoruz. E, dersin sonunda da son on dakikasında o günkü derste anladıklarına ait iki cümle yazmalarını istiyoruz. Herkes iki cümle yazıyor. Sonra sesli olarak birkaç öğrenciye ne yazdığını soruyoruz. Orada biz de öğrencinin o dersi anlayıp anlamadığını e, görmüş oluyoruz. Öğrenciler de o soru sorulacak diye dersi biraz daha dikkatli dinlemiş oluyorlar. Ee, öğrenci merkezli eğitimlerimiz oluyor. Öğrenci merkezli eğitimler öğrencilerimizin çok sevdiği eğitimler. Bu ne demek? Ee, elli kişilik, yüz kişilik ya da iki yüz kişilik sınıfta değil, onar on beşer kişilik daha küçük gruplar halinde öğrencilere tartışma ortamı yaratıyoruz. Öğrenciyi araştırmaya sevk ediyoruz. Bilmedikleri şeyi araştırıp gelip onların anlatmasını sağlıyoruz. Ee, çeşitli e, vakalarda sunumlar yaptırıyoruz. Bu şekilde öğrencilerin de derse katılımını arttıracak öğrenim yöntemleriyle eğitimimize devam ediyoruz.
Şimdi e, hocama ben e, büyük ihtimalle biraz daha soru sorsam çok uzun uzun anlatacak. Bu şunun için önemli. E, bir üniversitenin aslında bir öğrencinin iyi yetişmesi için ne kadar çok alandan onu sıkıştırdığı, sardığı ile ilgili çok güzel örnekler. Çünkü biz lisede daha çok hocam bence notları geçelim, bir an önce üniversiteye geçelim gibi biraz e, ezber yaparak çok da öğrenmeden yaptığımız için bu e, sınıf geçmeleri, üniversite çok başka bir ortam. Yani orada bir şeyleri öğrenmek, üretmek, verimli bir öğrencilik yaşamak çok önemli. O yüzden okulun imkanları, öğrenciye sunduğu imkanlar, e, onu sarıp sarmalaması da bence çok önemli. E, bir şey sormak istiyorum. Şimdi zaman geçtikçe hocam hem dünyanın hem Türkiye'nin şartları değişiyor. E, iş dünyasının hayata bakışı, insanlara bakışı, insanların iş dünyasına bakışı. E, sizce bugünün üniversite öğrencisi okula başladıktan sonra nasıl bir öğrencilik yaşamalı?
Aslında e, öğrenciler özellikle çok antisosyal olacaklarını düşünüyorlar üniversiteye başladıkları zaman.
Özellikle de sağlıkla ilgili yaparken.
Sağlıkla ilgili alanda. Ama e, ben gelen öğrencilere de onu söylüyorum. E, her şeyi yaratacak olan öğrencinin kendisi. Sosyal olacak da, antisosyal olacak da zaman yönetimini iyi yapmaları lazım. Gerektiği zaman basket oynayacak, gerektiği zaman e, tenis oynayacak, gerektiği zaman yüzmeye gidecek, dans edecek ama gerektiği zaman da dersine çalışacak.
Dans edecek.
Bunu düzenli bir şekilde yaptığı zaman, zaman yönetimini iyi yaptığı zaman her şeye vakit bulur öğrenci. Nitekim iyi söylediniz. Biraz önce spor başarılarımızı söylemedik. Bizim e, yüzme yarışlarında, triatlonda, okçulukta derece alan öğrencilerimiz var. Okçulukta Avrupa üçüncüsü oldu öğrencimiz. Yüzmede birinci olan, triatlonda e, ikincilik, üçüncülük alan var. Baskette, voleybolda. Bu demektir ki öğrencilerimiz sadece ders çalışmak için gelmiyor. Çünkü üniversite sosyalleşme ortamı. Hem öğrenecek hem sosyalleşecek. Ee, biraz önce söylediğiniz şeyde de şunu da eklemek istiyorum. Aslında üniversite e, öğrenmenin de öğrenildiği yer. Yani biz bunu öğrettik demeyi düşünmüyoruz, sevmiyoruz. Biz onların öğrenmesini, e, öğrenmeyi teşvik ediyoruz. Nasıl öğreneceklerini öğretiyoruz. Biz bugün onlara ezberletirsek yarın unuturlar. Ama onlar öğrenirse hayat boyu unutmazlar. Bu nedenle hem sosyalleşme, hem öğrenmenin öğrenildiği, hem bilime katkı sunacakları, hem eğitimlerini en iyi düzeyde yapabilecekleri bir üniversite imkanı sunuyoruz onlara.
Hocam son olarak sizinle ilgili bir soru soracağım. Kendi kişisel tarihinizle ilgili. Sizi şimdi üniversiteyi kazandığınız zamana götürmek istiyorum. Ee, o zamanki e, genç Dilek'in aklı çok mu karışıktı, net miydi, ailesiyle arası nasıldı? O süreci nasıl yaşadınız? Yani bugünkü öğrencilere de örnek olması açısından.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben çocukluğumdan beri doktor olmak istedim. Tıp fakültesini hayal ettim. Ama ilk girdiğim sınavda ben önce eczacılığı kazandım. Bir sene eczacılık okudum. Sonra tıp fakültesine geçtim. Ve e, istediğim için başardım. Çalıştığım için başardım. E, sadece şunu söylemek istiyorum. Seçecekleri alanda hangisi olursa olsun kendi istedikleri olsun. Annenin babanın istediği meslek olmasın. Çünkü bir gün değil, iki gün değil, doksan yaşına kadar yaşarsa altmış yetmiş yıl o mesleği yapacaklar. Severek yaparlarsa başarılı olurlar. Sevmezlerse de hep mutsuz olurlar ve mesleklerini de iyi yapamazlar. İlk yapacakları şey hedeflerine kilitlensinler, bir hedef koysunlar. Ben hayatıma hep hedef koyarak ilerledim. Tıp dedim, tıpta hedef koydum. Tıptan sonra seçeceğim branşı çok istemeyerek de düşünmeyerek de seçmiş olabilirsiniz. Ama orada da hedef koydum. Ben bunun en üstünü yapacağım. Her şeyde hedef koyarak gittim ve e, hep çalıştım.
Çalışkan olmanın hiçbir zararını görmedim. O nedenle de öğrencilerimiz hedef koysun, çalışsın, yapmak, yapmak istedikleri şey için de e, herkesi ikna etmek zorunda değiller. Kendilerini ikna etsinler ne yapmak istediklerini. Zaten kendileri inanırsa aileleri de onlara inanır. E, ailelere de buradan şöyle diyebilirim. Lütfen kendi isteğinizi çocuğun üzerinde yapmayın. İstediği mesleği seçsin. Başarılı olmanın tek yolu istediği, sevdiği mesleği seçmesidir çocukların.
Yani Dilek Hocam çok tecrübeli bir akademisyen ama bence e, hayatla ilgili de çok güzel şeyler söyledi. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Hem kolaylıklar diliyorum. E, fuarımız yarın da devam ediyor arkadaşlar. Unutmayın. Pazar günü de on on sekiz arası bütün üniversiteler ve kıymetli hocalarımız buradalar. Sizleri de bekliyoruz.